Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Üniversitesi Beyşehir Ali Akkanat Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Sosyal Hizmet dördüncü sınıf öğrencisiyim. İsmim Şule Söğüt. dokuzuncu haftamızın ilk konusu Toplum Ruh Sağlığı Merkezleri. Sağlık Bakanlığı Ruh Sağlığı Hizmetlerinin amaç ve esaslarını belirlerken Ulusal Ruh Sağlığı Eylem Planı'nı yayınlamış, ruh sağlığı hizmetlerinin düzenlenmesine yönelik çalışmalar başlatmıştır. Toplum ruh sağlığı merkezlerinde verilen hizmetlerde temel hedef, hasta ve ailesinin yaşam kalitesinin yükseltilmesini sağlamaktır. Toplum ruh sağlığı merkezlerinde hastanın aldığı tedavinin aksaması ya da tedavi olmaması sonucunda hastaneye yatışını engelleyerek tedavisinin düzenli bir şekilde devamlılığına çalışır. Hastanın yaşadığı ortamdan koparılmadan hastalığını yöneterek hayatını sürdürmesinin sağlanması, aynı zamanda kaybettiği sosyal işlevselliğini tekrar kazanmasına yardımcı olmak toplum ruh sağlığı merkezlerinin temel hedeflerindendir. Merkezden ağır ruhsal bozukluğu olan şizofreni, psikotik bozukluk ve duygu durum bozukluğu olan insanlar yararlanmaktadır. Ağır ruhsal bozukluk ile anlatılmak istenen kişinin bilişsel, yönetsel ve sosyal beceri açısından yıkıcı etki altında kalmasıdır. Toplum ruh sağlığı merkezlerinde hastaların ve ailelerinin ruh, ruh sağlıklarının korunması ve kapasitelerinin yükseltilmesine çalışılmaktadır. Toplum ruh sağlığı merkezleri ilk olarak bireylerin tıbbi tedavi ve takiplerinin düzenli olarak yapılmasını sağlar. Ayrıca toplum temelli ruh sağlığı modeli çerçevesinde bireyi merkeze koyar ve bulunduğu ortamda tedavi eder. Ağır ruhsal sorunu olan hasta ve ailelerine yönelik hizmetler verilerek e, hastalık hakkında bilgi sahibi olması amaçlanır. Hastalık hakkında bilgi eksikliği sebebiyle birey ve aileler yanlış tedavi yapmakta ve tedaviyi kabul etmeyerek ilaç kullan- kullanmak istememektedirler. Toplum ruh sağlığı merkezleri bulundukları bölgelerdeki hastalara hizmet vermektedir. Merkezlerden yararlanmak isteyen hasta ve ailesi merkeze direkt müracaat edebilmektedir. Ayrıca psikiyatri polikliniklerinden gönderilen hastalar da merkeze kabul edilmektedir. Merkeze kabul edilen hastalar sürekli ruhsal rahatsızlığı olan şizofreni, bipolar ve psikotik bozukluğu olan hasta grubudur. Merkeze müracaat eden hastalar, merkezin sorumlu psikiyatri hekiminin muayenesi ve değerlendirmesi sonucunda toplum ruh sağlığı merkezine uygun olan hastaların kaydı yapılmaktadır. Toplum ruh sağlığı merkezleri birinci basamak sağlık kuruluşları işbirliği yapar. Merkezin hizmet verdiği bölgedeki aile hekimleri ile koordineli çalışarak hastanın tıbbi tedavisi sağlanır. Ayrıca aile hekimleri takip ve tedavilerini yaptığı hastalardan toplum ruh sağlığı merkezlerinin hizmet grubuna giren kişilerin merkeze yönlendirilmesini sağlar.
Merkezde profesyonel ekip anlayışı içerisinde meslek elemanları görev almaktadır. Meslek elemanları ruh sağlığı uzmanı, sosyal hizmet uzmanı, hemşire, psikolog, sağlık memuru, ergoterapistlerden oluşmaktadır. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı halk eğitim merkezlerinden resim, müzik, beden eğitimi, takı tasarımı, ebru, bilgisayar öğretmenleri görevlendirilmektedir. Merkezde görüşme odaları, hasta gözlem odası, okuma salonu, bilgisayar odası, kütüphane, eğitim odası, ekip odası bulunmaktadır. Toplum ruh sağlığı merkezlerinde çalışan ruh sağlığı uzmanı, psikiyatri hekimi, personelin aynı zamanda merkezin sorumlusudur. Bağımlı bulunan hastanenin baştabiplerince, baştabipliğince görevlendirilir. Sağlık Bakanlığı'nın toplum ruh sağlığı ile ilgili yönergesi doğrultusunda merkezin yönetimi ve başhekimlikle merkez arasında koordinasyonu sağlar. Merkezin vermiş olduğu sağlık hizmetlerinin devamlılığını, merkezde çalışan meslek elemanlarının görev ve dağılımını ve personel arasındaki iş akışını sağlar. Sosyal çalışmacı, merkezin hizmet verdiği bölgedeki hastaların tespiti ve merkeze kaydı için gerekli kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapar. Hasta ve yakınlarıyla görüşerek merkez hakkında gerekli bilgilendirmeyi yapar ve merkeze gelmesi için yardımcı olur. Hastanın durumu ile ilgili kurum bakımı, iş talebi, hastaneye yatışı gibi konularda gerekli desteği vermeye çalışır. Hastalara yönelik damgalanmaya karşı çalışmalar yapar. Hasta ve ailelerine gerekli olan sosyal ve hukuk, hukuki konularda yardımcı olur. Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'nde yapılan sosyal hizmet çalışmalarıyla beraber hastalığın psikososyal yanıyla ilgilenerek gerekli desteği sunar. Hasta olan birey ailesi ve toplumsal olarak ele alınır. Birey ve ailesinin refah düzeyinin, düzeyi yükseltilmeye çalışılır. dokuzuncu haftamızın ikinci konusu ruh sağlığı alanında krize müdahale ve sosyal hizmet uygulamaları. Yaşam içinde pek çok olayla karşı karşıya kalırız. Bu olayların bir bölümü olağan, gündelik, bilindik olay ya da durumlar olabildiği gibi bazen de daha önce hiç yaşamadığımız, nasıl baş edeceğimizi bilemediğimiz, bireyleri, aileleri, toplulukları, hatta dünya düzlemi içinde pek çok toplumu etkileyen olaylar da olabilir. Farklı adlar verdiğimiz bu olaylara çok yönlü bir varlık olan insanın verdiği tepkiler bu süreçlere uyum sağlamaya ilişkin çabaları onların ruh sağlığını da etkilemektedir. İnsan yaşamı içerisinde iş kaybı, ayrılık, göç gibi yaşamı derinden etkileyen pek çok olumsuz olayla karşı karşıya kalabilir. Bu olaylarda çalışmada olduğu gibi afet, travma ve kriz kavramları bazen birbiri yerine kullanılabilir. Ancak ruh sağlığı alanında çalış- çalışmalar açısından bazı farklılıklar vardır. Kriz, insan yaşamını olumsuz etkileyecek sonuçları olan, bireyleri ve aile, şirket, okul gibi küçük grupları etkileyen, afet ya da acil duruma dönüşme olasılığı olan durum ve bu durumlar sonrası yapılan çalışmaları tanımlamak için kullanılabilir.
Yaşanan bir sorunun kriz durumu olduğunu gösteren bazı belirleyiciler vardır. Bu konuda çalışanların ortak olarak üzerinde uzlaştığı konulardan biri olağan dışı, stresli, tehlikeli, aniden oluşan ve krize neden olan yıkıcı bir olayın olmasından söz edilir. Bu olay kişinin bütünlüğünü bozar ve savunmasız kalmasına yol açar. Kişi savunmasız kaldığı için stresli olayın etkilerini geleneksel baş etme metotlarıyla azaltamayacak ya da değişim yaratamayacak durumdadır. Yani baş etme yollarının yetersiz kalması söz konusu olabilir. Karşılaşılan olayların yanı sıra normalde krize neden olmayan ama krizin şiddetli yaşanmasına neden olan bazı yaşantılar olabilir. Örneğin patlama olayının yaşandığı sırada kısa süre önce bir yakınını kaybetmiş olma hızlandırıcı bir etkiye neden olabilir. Kişinin durumu kaldıramaması, stres ve psikolojik belirtiler göstermesi, panik ya da yenilgi duygusu, destek arama isteği, gündelik yaşama ve geleceğe ilişkin umutsuzluk gibi durumlar gelişebilir. Bunların sonucunda kişide artan düzeyde öznel rahatsızlıklar görülebilir. Kaplan krizleri Erikson'un kuramını da baz alarak iki grupta yer almıştır. Gelişimsel krizleri kişilik gelişiminin bilişsel ve duygusal alanlarda güçlük ve bozulmalarla kendini gösteren geçiş dönemleri, doğum, bebeklik, çocukluk, ergenlik, erişkinlik ve yaşlılık olarak tanımlamıştır. Rastlantısal krizleri ise hastalık ve ölüm gibi önemli kayıplar neticesinde meydana gelen psikolojik ve davranışsal bozulma dönemleri olarak ifade etmektedir. Hill, aile krizlerini anlatmak için A B C X modelini geliştirmiştir. Buna göre A. Stres yaratan olay. B. Ailenin e, karşılama kaynakları, krizi karşılama kaynakları. E, C. Ortaya çıkan durumun aile tarafından tanımlanması. X'i üretmektedir. Ailede krizin oluşmasına farklı olaylar, ailenin aniden karşılaştığı ve e, baş etmede zorlandığı güçlükler neden olabilir. Hill'e göre aile krizlerinin oluşmasında aile içi ve aile dışı olayların etkisi olmaktadır. Aileye yeni bir üyenin katılımı, evlenme ya da yeniden evlenme, askerlik ve benzeri nedenlerle ayrılan bireyin geri dönüşü, doğum, ebeveynlik, üvey anne baba, yeniden evlenmiş bir ailenin kombinasyonu, koruyucu aile ya da evlat edinme bunun içerisine girebilir. Aileden bir üyenin yitirilmesi, ölüm, hastalık ya da yetersizlik nedeniyle hastaneye yatış, savaş, iş nedeniyle ayrılık, çocuğun evden ayrılması, eşin işsiz kalması ve benzeri. Demoralizasyonda moral çöküntüsü gibi konular, gelir ya da iş kaybı, kimlik sorunu, alkolizm, suçluluk gibi.
Demo, demoralizasyon ve aileden birinin kaybı ya da katılması, gayrimeşru çocuk sahibi olma, evden ayrılma, askerden kaçma, ayrılma, boşanma, hapsedilme, intihar, ruhsal, ruh, ruhsal hastalıklar nedeniyle hastaneye yatma, statünün değişmesi, aniden ortaya çıkan yoksulluk ya da sağlığın yitimi, yeni bir yere taşınmak, kadının statüsü, normal yaşama dönmelerin, dönmelerin gecikmesi, geçirilmesi, yaşam döngüsü. Sınıflamada görüldüğü gibi gerek aile içi gerekse de aile dışındaki bazı olayların kaynaklık etmesiyle aile krizleri meydana gelebilmektedir. Gelişimsel krizler insanların yaşam akışı içerisinde meydana gelen değişiklikler ve insanların bu değişikliklere anormal verdikleri tepkiler ile oluşmaktadır. Yani gelişimsel krizler insanların doğuşundan itibaren bebeklikten çocukluğa, çocukluktan gençliğe, gençlikten yetişkinliğe ve yetişkinlikten yaşlılığa geçerken gerçekleşen krizlerdir. Uyum sürecini geri, e, gerektirecek krizler, okula başlama, yeni bir kardeşin doğması, göç etme, yeni bir işe başlama. Durumsal krizler, belirli bir problemden kaynaklı olaylar, önceden kestirilemeyen, beklenmedik şekilde ortaya çıkan sıra dışı, kişisel girişimlerle çözülemeyen durumları ifade eder. Varoluşsal krizler, amaçsızlık, hayata anlam verememe, geleceğini planlayamama, travmatik stres, travmatik bir olaya dayalı yaşanan duygusal durumlardır. Örneğin bir yakının ölümü, hastalık, ani sakatlık, sadakatsizlik ve ayrılık gibi bir ilişkiyi tehdit eden olaylar, toplumca reddedilme, felaketler ve benzeri afette yakınını kaybetmek, kazada bir organını yitirmek gibi. Krize müdahale. Kriz müdahalesi, kriz durumunun üstesinden gelmek için ve müracaatçının güven ve problem çözme seviyelerini arttırmak için müracaatçının kuvvetli yönlerine, kaynaklarına ve odaklanan kısa ve öz müdahaledir. Gelecekte benzer bir durum ile karşı karşıya kaldığında fark edilen güçlü yönlerin, kaynakların baş edilebil- baş edebilme becerilerinin gelişimini destekleyerek kişisel gelişimi sağlar. Bu süreçte kişiye, aileye, topluma en kısa zamanda ulaşıp gereksinim duydukları güven ve desteği, hizmetleri vererek endişelen, endişelerini giderecek, özel gereksinimlerini belirleyerek eksi, eski denge durumuna dönmelerine yardımcı olmayı amaçlar. Kriz durumları da sosyal hizmet müdahalesinin bütünleştirici ve genel genelci yapısının bütün özelliklerini taşır. Kriz durumlarında yapılacak müdahaleler bireylerden topluma kadar uzanan geniş bir pers- perspektifte yürütülür.
Krize müdahale yaklaşımında sosyal hizmet uzmanları mikro, mezo ve makro düzeyde müdahaleler içinde yer almaktadır. Hepimizin her an, her an herhangi bir krize maruz kalma olasılığı yüksek olduğu için sosyal hizmet uzmanları bu konuda bilgi, beceri ve değer temellerini güncel tutmalı ve kendilerini geliştirmek için fırsat ve olanakları değerlendirmelidir. Ayrıca kriz durumlarında özellikle ruh sağlığı alanında yapılan müdahaleler, müdahaleleri görünür kılma, kılmak da çok önemlidir. Psikososyal konular normale dönme sürecinde en önemli konu olmasına karşın bazen daha somut görünen konular daha ön plana çıkabilmektedir. Ancak krizi aşabilmek için bütüncü yaklaşımlara gerek olmaktadır. Ruh sağlığı alanında sadece ilaçla, hastaneye yatışla ya da kuruluş açarak sorunları çözmek mümkün değildir. Bu nedenle hizmet geliştirmek ve toplum içerisinde çözümler üretmek gerekir. Sosyal hizmet uzmanları diğer meslek elemanları ile birlikte çalışarak bu alanda fark yaratabilecek meslek grupları içerisinde yer almaktadır. Özellikle de bu alanda yapılan çalışmaları son yıllarda farklı kuruluşlarda uygulanan yeni model ve programlar bulunmaktadır tabii. Ve bu bulgularını daha çok paylaşmak, yapılanları tartışmak gelişmeyi artıracaktır. dokuzuncu haftamızın üçüncü konusu mülteci psikolojik sağlığı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği verilerine göre dünyada yaklaşık yetmiş milyon sığınmacı ve mülteci bulunmaktadır. Bu insanlar yaşam tehdidi, iç savaş, soykırım, politik şiddet, açlık gibi nedenlerle zorunlu olarak bir başka ülkeye göç etmek durumunda kalmıştır. İçerdiği yaşantılar itibariyle sığınmacılık ve mültecilik başlı başına bir insani krizdir ve bireysel, sosyal ve politik etkileri yıllar boyunca devam etmektedir. Ülkemizde kalamadığı için bir başka ülkesinde kalamadığı için bir başka ülkeden korunma ve sığınma talep eden insanlar için uluslararası yasalar kapsamında birçok farklı statü bulunmaktadır. Ee, özellikle Suriye'den iki bin on bir ve sonrasında zorunlu olarak Türkiye'ye gelen bireylerin önemli bir bölümü sığınmacı statüsünde yer almaktadır. iki bin on dört yılında yayınlanan Geçici Koruma Yönetmeliği ile bu bireylere geçici koruma statüsü verilmiş ve hak ve hizmetlerden yararlanma olanağı sağlanmıştır. Güncel bir tanımlama ülkemizdeki Suriyeli bireyler e, geçici koruma kapsamında olarak değerlendirilmektedir. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre iki bin on sekiz yılı Haziran ayı itibariyle Türkiye'de bulunan Suriyeli sığınmacı sayısı e, üç milyon beş yüz yetmiş bini aşmıştır. Yaklaşık olarak iki yüz on yedi bin sığın, sığınmacı geri geçici barınma merkezlerinde yaşamakta ve kalan sığınmacı nüfusu ise kentlerde yaşamlarını sürdürmektedir. Geçici koruma altındaki Suriyeli nüfusun en fazla olduğu ilk beş il sırasıyla İstanbul, Şanlıurfa, Hatay, Gaziantep ve Mersin'dir.
Travmatik göç deneyiminin mültecilerin psikolojik ve fiziksel sağlığı üzerindeki etkileri yadsınamaz niteliktedir. Bu deneyim göç öncesi, göç sırasındaki ve hedef e, hedef ülkedeki göç sonrası travmatik yaşantıları ve kapsayan geniş yelpazede ele alınmaktadır. Ülkesini terk etmek zorunda kalan bireyler büyük olasılıkla göç kararı almadan önce savaş, çatışma, politik şiddet gibi farklı nedenlerle travma, travmatik deneyimlere maruz kalmaktadır. Bu nedenle birçok mültecinin yaşadığı göç deneyiminin dürtüsel bir kararla alındığını düşünmek yerine koşulların ağır yaşamı sürdürmeyi olanaksız kıldığı bir ortamın sonucu olduğu düşünmek daha doğru olacaktır. Bilimsel araştırmalar bazı önemli değişkenlerin mülteci psikolojik sağlığı açısından risk faktörü oluşturduğunu göstermektedir. Bu faktörlerin göç öncesi, göç sırası ve göç sonrası farklılaştığı bilinmektedir. Göç öncesi ve göç sırasında yaşanan travmatik olaylar psikiyatrik problemlerin gelişimi açısından önemli bir risk faktörüdür. Mülteciler politik, etnik, dini gerekçelerle işkenceye, hapsedilmeye, farklı türlerde şiddete ve insan hakları ihlallerine maruz kalabilmektedir. Savaş ve çatışma ortamına maruz kalmak, bir yakının ölümü, zulüm görmek ve ekonomik güçlükler göç öncesiyle ilişkili en önemli risk faktörleri olarak belirtilmektedir. Göç yolundaki bazı yaşantılar da mülteci psikolojik sağlığı için oldukça zorlayıcı olabilmektedir. Birçok durumda mülteciler tehlikeli e, rotalardan ilerlemekte, fiziksel şiddete, boğulma ve ateş altında kalma tehlikesi yaşayabilmekte. Ulaşılan ülkedeki bazı değişkenler de mültecilerin psikolojik sağlığı açısından riskler oluşturmaktadır. Örneğin sosyal uyumda yaşanan güçlükler, depresyon, kaygı bozuklukları, travma sonrası stres bozukluğu ile ilişkili bulunmuştur. Genel olarak bakıldığında uyum sürecini etkileyen işsizlik, olumsuz yaşam koşulları, küreselleşme problemleri ve statü belirleme öncesinde geçen uzun süre gibi değişkenlerin psikolojik sağlık için önemli riskler oluşturduğu söylenebilir. Mülteci psikolojik sağlığını olumsuz yönde etkileyen risk faktörlerinin yanı sıra bazı koruyucu faktörlerden de söz etmek mümkündür. Son on yılda Güney Kore'de bulunan Kuzey Koreli sığınmacı ve mültecilerin psikolojik sağlığı konusunda yapılan araştırmalar incelenmiş, bu inceleme sonucunda katılımcıların eğitim düzeyinin, algılanan sosyal desteğin, aileyle olan ilişkinin niteliğinin ve yılmazlık düzeyinin koruyucu etkileri olduğu görülmüştür. Bu etkilerin düzeyi arttıkça sığınmacı ve mültecilerin psikolojik sağlığı da güçlenmektedir. Ancak Yetişkinlerin bile kimi zaman kendisini tehlikelere karşı korumakta zorlandığı, çevresindeki olaylara şüpheyle yaklaştığı bu dünyada korunmaya en fazla ihtiyaç duyan varlıklar kuşkusuz ki çocuklardır. Çocukların en temel gereksinimlerinden biri olan sarsılmaz güven duygusu üzerine temellendirilmiş yerleşik bir düzene sahip olmaktır. Ancak göç yaşantısıyla birlikte bu ihtiyacın yeterince karşılanamaması ve aileden gereken korunmanın e, alınamaması çocukların psikolojik sağlığı açısından önemli riskler yaratmaktadır. Gelişimin doğası gereği bazen bilişsel, psikolojik ve sosyal becerileriyle başa çıkma mekanizmaları henüz yeterince gelişmemiş olan bir çocuk, yerinden edilmiş olmanın sarsıcı etkileriyle birlikte iyice savunmasız hale gelebilmektedir. Ailenin iş değişikliği nedeniyle eğitimini devam ettirdiği okuldan ayrılmak zorunda kalan bir çocuk ile uyum açısından belirli zorluklar yaşarken, savaş, şiddet, göç gibi travmatik yaşantılara maruz kalan bir çocuğun zorunlu bir zorunlu bir süreç içerisinde yaşayabil, yaşamak zorunda kaldığı unutulmamalıdır. Dünyada sığınmacı ve mültecilere yönelik hizmetlerin önündeki en öncelikli engellerden birinin dille ilişkili olduğu rahatlıkla söylenilebilir. Özellikle gelinen ve varılan ülkenin aynı dili paylaşmıyor olması dilden kaynaklanan sorunların daha görünüyor olmasına neden olmaktadır. Türkiye'deki duruma özgü düşünüldüğünde özellikle güney sınırlarımıza yakın bölgelerde yaşayan yurttaşlarımızın Arapça ve Kürtçe konuşuyor olmasını sığınmacılar için başlangıçta kolaylaştırıcı etkileri olduğu söylenilebilir. Ne var ki uzmanlık gerektiren uygulamalarda dilden kaynaklanan problemler hala yaşanmaktadır. Psikolojik hizmetlere destek olarak te, tercümanların sayısının hala yeterli olmadığı bilinmektedir. iki bin on bir sonrasında gerek Göç İdaresi Genel Müdürlüğü, Emniyet Teşkilatı ve Jandarma Genel Komutanlığı gibi kamu kuruluşları, gerekse Sığınmacı ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği gibi büyük ölçekli sivil toplum örgütleri tercümanlar istihdam ederek dil engeliyle ilgili sorunları en azından kurumsal uygulamalarda aşmaya çalışmaktadır. Bu haftalık konumuz buraya kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.